Az zamanda çok ve büyük işler yaptık.
Bu işlerin en büyüğü, temeli
Türk kahramanlığı ve Türkiye Cumhuriyeti'dir.
yüksek Türk kültürü olan
Fakat yaptıklarımızı
asla kafi göremeyiz.
Çünkü daha çok ve
daha büyük işler yapmak
mecburiyetinde ve azmindeyiz.
Yurdumuzu dünyanın en mamur ve
en medeni memleketleri Milletimizi en geniş refah, vasıta ve
seviyesine çıkaracağız.
kaynaklarına sahip kılacağız.
Milli kültürümüzü
muasır medeniyet seviyesinin
üstüne çıkaracağız.
Geçen zamana nispetle Daha az zamanda
daha çok çalışacağız.
daha büyük işler başaracağız.
Bunda da muvaffak olacağımıza
şüphemiz yoktur.
Çünkü Türk milletinin
karakteri yüksektir.
Türk milleti çalışkandır.
Türk milleti zekidir.
Çünkü Türk milleti
Ve çünkü Türk milletinin yürümekte olduğu
terakki ve medeniyet yolunda
elinde ve kafasında tuttuğu meşale müsbet ilimdir.
Büyük Türk milleti.
Bugün aynı iman ve katiyetle söylüyoruz ki
milli ülküye
tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin
büyük millet olduğunu
bütün medeni alem
az zamanda bir kere daha tanıyacaktır.
Asla şüphemiz yoktur ki
Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı
ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafı ile
Ati'nin yüksek medeniyet ufkundan
yeni bir güneş gibi doğacaktır.
Türk milleti ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle huzurla kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.